Herkese merhaba, ben Dila. Bugün size İsviçre'ye vize başvurusunda bulunurken adım adım hangi yollar izlenir onunla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum çünkü artık söylemem gerekiyor. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum çünkü birazcık yavaş ilerliyor. Bunu da söyledikten sonra videoma geçiyorum. Şimdi Google'a TLS Contact İsviçre yazdıktan sonra çıkan ilk linke tıklıyoruz. Burada Ankara ve çevresinde yaşayanlar, merkezi Ankara olanlar buraya, İstanbul olanlar da tabii ki burayı seçecekler. Ben İstanbul üzerinden devam ediyorum. Böyle bir sayfa çıktı. Burada yukarıdan ilk önce kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra e-mailimize bir aktivasyon kodu gelecek. Onu tıkladıktan sonra tekrardan yine sanırım bizi bu sayfaya atacak. Oturum aç deyip vize adımlarına başlayacağız. Önce kayıt ol diyoruz. Buraya e-mail adresinizi, ikinci satıra tekrar e-mail adresinizi yazacaksınız. Şifre oluşturacaksınız. 8'den 20 karaktere kadar olmalı. Büyük ve küçük harf içermeli. Numaralar kullanabilirsiniz, sayılar kullanabilirsiniz ve nokta, virgül vesaire gibi işaretler kullanmanızı istiyor. Sonra buraya gelip tekrar şifrenizin aynısını yazacaksınız. Bu kutucuğa tıklayacaksınız, create diyeceksiniz ve devam edeceksiniz. Kayıt işleminizi yaptıktan sonra böyle bir sayfa çıkacak. Burada diyor ki hesap aktivasyon kodunuz mail adresinize 5 dakika içerisinde gönderilecektir diyor. Muhtemelen aynı anda zaten geliyor. Şimdi mail adresinizi kontrol edin. Gelen linki tıklayın ve hesabınızı aktive edin. Mail bu şekilde. Buradaki I confirm that I want to activate my account denen, yani hesabımı aktive etmeyi kabul ediyorum yazan yeri tıklıyoruz. Mail adresimize gelen onaylama mailini de kabul ettikten sonra bizi bu web sitesinin bu kısmına atacak. Burada bir sözleşmeyi onaylamamız gerekiyor. Aşağı indiğimizde bunu evet olarak yapacağız. Daha sonra pazarlama ve iletişim tercihleri var. Burada da isterseniz işte bir pazarlama bilgileri almak istiyorsanız evetleri tıklayabilirsiniz. Yoksa da bu şekilde kalabilir. Daha sonra onaylamak diyoruz. Bu sayfaya geliyoruz. Burada diyor ki henüz bir başvurunuz bulunmamaktadır diyor. İlk önce ilk başvurunuzu yapın diyor. Burada create an application, yani bir başvuru oluşturun diyor. Bunu tıklayacağız.
Sözleşmeleri imzaladıktan sonra, yani kabul ettikten sonra sözleşmedeki maddeleri başvuru formu kısmına geliyoruz. Başvuru formunuz sizin Schengen başvuru formunuz olacak. Yani konsolosluğa direkt gidecek olan form. O yüzden bu formu çok dikkatli ve doğru doldurmanız gerekiyor. Şimdi burada ilk başta seyahat amacınıza göre verilen alanları dolduracaksınız. Burada eğer aile ve arkadaş ziyareti için gidiyorsanız ziyaretçiyi, öğrenciyseniz işte atıyorum dil okulu vesaire için gidecekseniz yaz okulunu, şoförseniz bunu, sağlık için İsviçre'ye gidiyorsanız medikal amaçlıyı, yok turistik için gidiyorsanız turistik olarak turizm olarak işaretleyeceksiniz. Ben buradan devam edeceğim. Şimdi burada diyor ki soyadınızı pasaportunuzda göründüğü gibi doldurun. Şunu söyleyeyim ilk önce. Şurada alanlar var mesela. Burada kırmızı işaretler yok. Bunları doldurmak zorunda değiliz. Kırmızı işaretli olan yerleri mutlaka ama doldurmamız gerekiyor. Zaten doldurmazsak ilerleyemeyeceğiz. Adım mesela benim ne olsun? Özgür Ağaca olsun. Tamam mı? Yumuşak G ile Özgür Ağaca olsun ama pasaportumda Ozgür olarak yazıyorsa eğer, Ozgür Agaca olarak yazıyorsa ben bunu Ağaca yani yumuşak G kullanarak değil bu şekilde yazmak zorundayım. O yüzden pasaportunuza bakın. Nasıl yazıyorsa o şekilde yazacaksınız. Yani isminiz de Özgür'ü zaten Ö'yü kabul etmiyor. Bu şekilde yazıyorsa yani Özgür değil de Ozgür olarak yazıyorsa böyle yazacaksınız. Daha sonra buradan işte cinsiyetinizi seçeceksiniz. Buradan doğum tarihinizi şu ben az önce seçmiştim. Tamamen ama ben şu an bilgilerimi kafadan sallayarak yazıyorum. İşte 93 yılını seçiyorsunuz mesela. Buradan ayınızı seçiyorsunuz. Sonra gün gelecek. Günü seçeceksiniz. İşte 16 kaçıysa seçiyorsunuz buradan. Bak yine işte şeyler, kırmızı alanlar. Doğduğunuz ülke. Hangi ülkede doğduysanız T'ye basın hemen çıksın. Türkiye dedim. Doğum yeri. Doğum yeriniz neresi? İl veya şehir adını girin. İstanbul yazıyorum. Uyruğunuz T'ye bakın, basın hemen. T çıksın. Türkiye eğer öyleyse. Mevcut uyruğunuz yine Türkmenistan'ı seçtim yanlışlıkla. Mevcut uyruğunuz yine Türkiye. Bunlar varsa eğer seçebilirsiniz ama zaten kırmızıyla işaretli değil, ben seçmiyorum zaten başka uyruğum da yok. Şu anda yaşadığınız il İstanbul.
Avrupa kıtası. Geçerli olduğu durumlarda ulusal kimlik numarası, yani TC'nizi girmek istiyorsanız girersiniz ama çok da lazım değil çünkü kırmızı işaretli değil. Seyahat belgesi türü. Burada pasaportunuzun türünü seçeceksiniz. Ben normal kırmızı pasaport, bordo pasaportu seçiyorum. Buraya pasaport numaranızı yazacaksınız. İşte tamamen atıyorum. Seyahat belgesi düzenleme tarihi. Pasaportunuzun ilk açtığınız zamanki sayfasında yazıyor zaten bunlar. Seyahat belgesi düzenleme tarihi. Tamamen bu bilgileri pasaportunuzda yazan şeylere göre yazın lütfen. Ne diyelim? 23 Ocak 2 diyelim. Seyahat belgesinin son kullanma tarihi. Tamamen şu an işte gösterme amaçlı tarihleri sallayacağım. Bunu da yani özetle seyahat belgesi düzenleme tarihi, pasaportunuzu aldığınız ilk tarih, seyahat belgesinin son kullanma tarihi de geçerlilik tarihinin son günü. Onu yazacaksınız buraya. Tarafından verilen seyahat belgesi. O da pasaportunuzda yazıyor zaten. Ülkeyi seçiyorsunuz. Türkiye. Burada mesleğinizi seçeceksiniz. Öğrenciler işte bunu, çalışanlar çalışan, emekliler işsiz diye seçenekler var. Çalışan diye devam edelim. Yine kırmızı alanlar çıkıyor. Şu anki mesleğinizi seçin. Burada meslekler belirtilmiş. Kendinize uygun olanı yine buradan seçersiniz. Seçelim bir tane. İşverenin adı. Çalıştığınız yerin adını seçeceksiniz. Burası bir hastane ise hastanenin ismi. İşte şirketinizin, firmanızın ismi neyse buraya yazacaksınız. Daha sonra yine adres bilgileri var burada. Bunları dolduracaksınız. Ama kırmızıyla olan, kırmızı noktalı olan yerleri doldurmanız yeterli. Buraya cep telefonunuzu yazacaksınız. Buraya e-posta adresinizi yazacaksınız. Yazalım. İşte Bahar Sokak 3 numara. Adres şehir İstanbul. Ülke T'ye basın hemen. T'ye bastıkça geliyor. Türkiye. E-posta adresi işte ne dedik? Özgür Ağaca @yahoo.com sallıyorum. Telefon numaranızı yazarsınız. 500 532 553 53. Buraları yazdık. Bunlar kırmızı olduğu için mutlaka doldurmamız gereken yerler. Şu anda vatandaşı olduğunuz ülkeden başka bir ülkede mi ikamet ediyorsunuz? Yani şu an eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve yurt dışında yaşıyorsanız evet diyeceksiniz. Hayır, Türkiye'de yaşıyorsanız hayır diyeceksiniz. Hayır işaretliyoruz ben Türkiye'de yaşadığım için. Medeni durumunuzu seçiyorsunuz. Buradan ayrılmış, boşanmış, diğer vesaire vesaire. Bekar var mı? Boşanmış, diğer. Bekar, bekar tek kişilik, single. Bu siteyi İngilizceden çevirdikleri için single'ı tek kişilik diye çevirmişler. Bekarlar tek kişiliği tıklıyor. Tekrar burada işte numaramızı, cep numaramızı yazıyoruz. Benim numaram değil bu. <laughs> Salladım. Buraya işverenimizin adresini yazmıştık. Buraya ev adresimizi yazıyoruz. İşte Özgür Sokak numara 3. Posta kodunuzu. Posta kodunuzu bilmiyorsanız mahallenizi Google'a yazıp atıyorum işte Özgür Mahallesi posta kodu yazarsanız direkt çıkıyor posta kodunuz. O şekilde öğrenebilirsiniz. Buraya şehrinizi yazıyorsunuz. İstanbul. Ülkenizi yine T'ye basarsanız böyle tık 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 Türkiye çıkıyor. Yine adresimizi yazalım. Cep telefonunu yine kendi numaranızı yazacaksınız. Şimdi seyahat bilgileri. Ana amaç yukarıda da zaten belirtmiştik. Turizm dedik. Hayır. Ana amaç sadece kırmızı. Buradan ilk giriş yapılan üye devlet. Şimdi Schengen vizesine başvurduk. İlk İsviçre'ye gireceğiz ama başka yerlere de seyahat edeceğiz diyelim. Burada eğer öyle bir niyetiniz, düşünceniz varsa bu şekilde dolduracaksınız. Ama yok sadece ben İsviçre'ye gireceğim ve İsviçre'den de geri döneceğim diyorsanız burayı ilk giriş yapılan üye devlet İsviçre'ye girdik. İsviçre dedik, İsviçre dedik. Buralar kırmızı değil, doldurmuyoruz. Schengen bölgesine varış tarihi. İlk gideceğiniz tarihi buraya yazacaksınız. Schengen bölgesinden ayrılış tarihi 20 Ekim diyelim. Nereye yazıyorum? Yazma değil bu. Seçme olacak. 20 Ekim 2024 dedik.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Schengen bölgesine varış tarihini 28.9.2024 olarak seçtiysek randevumuzla, vize başvuru randevumuzla gideceğimiz tarih arasında minimum 15 gün olmak zorunda. Yani ona dikkat edin. Şimdi bu aralar vize randevuları birazcık sıkıntılı. O yüzden erken başvurmaya çalışın. En az 15 gün olmazsa biraz sıkıntılı olabiliyor diye biliyorum. Yani gideceğiniz tarihle vizeye başvuru tarihiniz arasında minimum 15 gün olması gerekiyor. Seyahat ev sahibinizi seçiniz. Nereye gidecekseniz, turist seçtiğimiz için otel diyoruz. Otel dedik. Bayağı aşağı indirdi bizi. Booking.com'dan ya da herhangi bir yerden ayarladığınız otelinizin orada zaten adres bilgileri olacak. Onları gireceksiniz. Ben yine aynı adresi yazacağım. Siz oradan bakın. Ne gerekiyorsa neyse ona göre yazarsınız. 35.100. Şehir işte Zürih. Ülke. Buradan İsviçre'yi seçiyoruz tabii ki. İsviçre'ye gideceğimiz için. Oradaki işte otelinizin özgürotel@hotmail.com. Otelinizin eğer e-mail adresi Booking.com'da falan yoksa Google'a Özgür Otel mail yazın. O şekilde mail adresini görebiliyorsunuz iletişim tercihlerinden. Ev sahibi kuruluştaki irtibat kişisinin adı. Buraya da Özgür Otel yazın çünkü tanımıyoruz oradakileri. Ev sahibi isimleri, aile ziyareti veya turistler için lütfen konaklama belgesinde belirtildiği gibi otelin kişisel adını doldurun. Tekrardan buraya Özgür Otel yazacağız. Yine aynı şeyi istiyor. Tabii burada aile ziyareti için de bir kısım olduğu için onu düşünerek yazmışlar. Biz otelde kalacağımız için bu şekilde yazıyoruz. Burası kırmızıyla işaretli değil. Buralara geçiyoruz. Geçtik, geçtik, geçtik. İlk kırmızı olan yere geldik. Başvuru sahibinin kaldığı süre boyunca seyahat ve yaşam masrafları kim tarafından karşılanacak? Başvuru sahibi tarafından. Hayır. Aşağı iniyoruz. Şimdi diğer bir kırmızı kısım burası. 59 ay içerisinde daha önce, yani 59 ay kaç seneye tekabül ediyor? Bayağı bir seneye tekabül ediyor. Bu seneler içerisinde vize başvurusuna bulunduysanız mutlaka parmak iziniz alınmıştır. Eğer parmak iziniz alındıysa evet tıklayın. Evet diyeceğiz buraya. Ben almıştım mesela. Evet diyerek ilerleyelim. Biliyorsa parmak izinin alındığı tarih.
Atıyorum işte buradan da bir önceki vize tarihinizi yazıyorsunuz. Vizenizin alındığı tarihi. Burada da vize numaranızı yazıyorsunuz. Bu bir önceki vize numaranız. Daha sonra aşağı iniyoruz. Gönder diyeceğiz. Evet, şimdi formumuzu doldurduktan sonra bizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Burada 3 tane şey var. Formu indir, formu değiştir ve kopyalamak. Bu kopyalamaktan başlayalım. Kopyalamak, eğer formunu doldurmanız gereken aile üyeniz varsa ve çoğu bilgi aynıysa kopyala dedikten sonra tekrardan şeyin içine girip, formun içine girip onlarla alakalı bilgileri değiştirip düzenleyebilirsiniz. Formu değiştir kısmında da eğer yanlış olduğunu düşündüğünüz bir bilgi varsa şimdi değiştirebilirsiniz. Birazdan onaylayacağız. Onayladıktan sonra formu değiştirmemiz mümkün değil. Yani hani onayladıktan sonra bir yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız TLS'ye gittikten sonra acente çalışanına söyleyeceksiniz. Böyle böyle bir hata yaptım diye. Onlar düzeltebiliyorlar, düzeltemiyor değiller ama tekrar yeniden bir başvuru formu oluşturduğunuz için sizden ekstra bir ücret talep ediyorlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Formu değiştir kısmına girip tekrar bakın. Eğer yanlış olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa bu aşamada düzeltin. Formu indir kısmı var. Burada da eğer tamamsa her şeyiniz formu indir yapıp daha sonra çıktısını almak üzere bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ama buradan ilerledikten sonra tekrar girip bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun için tekrar bir şans var yani. Formu tekrar değiştiremiyorsunuz ama formu daha sonra tekrar indirebilirsiniz. Şimdi burada eminsek ve başka hiçbir şey yapmayacaksak göndermek kısmına tıklıyoruz. Burada bizden tekrardan bir teyit istiyor. İsteğinizi doğrulamak üzeresiniz. Doğrulamadan sonra değişiklik yapamayacaksınız diyor. Az önce söylediğim gibi herhangi bir hata başvurunuzun gönderimini etkileyebilir. Evet, o yüzden tekrardan söylüyorum. Çok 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 dikkat edin. Onaylamak diyorum. Evet, buradan randevu tarihleri çıkıyor. İsviçre bu konuda gerçekten çok iyi. Şu an yani çoğu Avrupa ülkesine vize başvurusu yapmak için insanlar zorlanıyor. Randevu yok çünkü ama gördüğünüz gibi İsviçre bu konuda çok çok iyi. Evet, şu an Eylül ayındayız. Aralık ayında var ama bu da bir nimet bence. En erken Aralık ayında. Ben şu an 23 Eylül'deyim. En erken Aralık ayına veriyor. Bayağı var aslında ama en azından var. İtalya'ya girdiğiniz zaman, Yunanistan'a girdiğiniz zaman asla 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 alamıyorsunuz. Evet, buradan da atalım bir tane tarih ve saat. Seçtikten sonra Bu şekilde onayla diyeceksiniz. Ben demiyorum şu anda boşu boşuna bir yer işgal etmemek için. Onayla diyeceksiniz ve randevunuz tamamlanmış olacak. Size bir randevu bilgi maili gelecek. Onun da bir çıktısını alıp ve bu başvuru formunuzun çıktısını aldıktan sonra evrak listenizi kontrol edeceksiniz. Evraklarınızı hazırlayıp belirtilen saatte ve tarihte TLS Contact'a gideceksiniz. Şimdiden hayırlı olsun. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım çok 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 uzun süreli vizeler alırsınız. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. İyi günler, hoşça kalın.